Ustalar teknede çalışıyorlar. Yüksek bir ihtimalle önce yanları bitirecekler. Sonra tavanları bitirecekler. Bir bakalım usta ne yapıyor. Arkadaşlar bu yaptığım işi inanın sizden paylaşmadan yapamayacağım. Niye? Şundan sebep, yani bu hepimizin başına gelebilir. Ben bu masayı toplarken, yani tekneyi aldığımda bu alt parça ayrı bir şeydi, böyle bir şey yapmışlar. Çekmeceli falan bir olay yapmışlar. Bu masanın üstü de ayrıyetten vardı. Yani sonuçta hepimiz bir şeyler yapıyoruz ama hata da yapabiliyoruz. Bu masayı ben bu şekilde toplamıştım. Sonra kapaklar sancak tarafına doğru açıldığı için, yani o zaman tabii demek ki biraz daha acemice düşünmüşüm. Kontra sancak yaptığımızda o kapaklar açılabilir. Dolabın içindeki tencere falan ve bardaklar falan var burada. Kahve bardakları falan olması lazım. Bakayım açabileceğim mi? Evet. Burada normal çay bardağımız, fincanımız ve diğer bardaklarımız falan var. Hani şimdiye kadar açıldı mı? Açılmadı ama yani şunu tamamen gözlemledim. Teknede açılma olma ihtimalini de göz önünde bulunduraraktan hani her şeyi kontrol altında tutmakta fayda var. Bu arada ben kahvemi de içiyorum tabii. Ondan sebep internette araştırdım. Silikon nasıl sökülür diye. <laughs> Silikon, ben bunu şu altına silikonu çok güzel bir şekilde bir daha sökmemek üzere <laughs> yapıştırmıştım. Fakat böyle bir şey olma olasılığına karşılık söküp önce yönünü ters çevirmeyi de planlıyorum ama şöyle diyeyim ben size. Ya ben burada esasında mikrofonum düştü. Ben burada esasında ya bu masayı da istemiyorum. Yani istemiyorum. Niye istemiyorum? Ortası boş olsun istiyorum ama hani bilmiyorum, seyyar masada yapabilecek miyiz? Hani ama şu an için sökeyim ben bunu. Bu kıç kısmına koyayım. Ondan sonrasına bakarız diyorum. Hatta canım sıkıldı biraz önce. Marangoz arkadaş bunu burada çalışırken kesmiş. Ya var mı böyle bir şey arkadaş? Bu tesviye tezgahı mı ya? Ha, diyeceksin ki hani ölüme çare yok. Hani bu macun dolgu macundan doldurulur, zımparalanır. Bir şekilde boyanır, kapatılır ama ne gerek var yani hani böyle bir malzeme kesilsin.
Ha, biz burada çalışıyoruz. Vallahi ben hiçbir şeyime zarar vermiyorum yani, bakın. Burada kesiyorum, biçiyorum, bir şeyler de yapıyorum. Ondan sonra paylaşmak istediğim esas konu şu. Silikon nasıl sökülür, nasıl temizlenir diye internette araştırdım. Bulduğum bütün doneler benim hiçbir işime yaramadı. Yani benim bu yaptığımı hani siz de başka bir şeyde baz alaraktan yapabilirsiniz. Vallahi bakın yani şu şekildeyken hemen tripodu çıkarttım. Şuradaydı tripod. Tripodu çıkarttım, kamerayı çıkarttım. Kamera derken telefonumu çıkarttım. Mikrofonu hemen taktım. Vallahi dedim hemen dedim bir paylaşayım. En azından sizlere faydası olur. Bakın böyle parça parça tahtalarla, benim burada bir sürü tahtalarım var. O tahtaları kullanaraktan böyle destekli destekli, hani bu masayı da kırmadan bir şey yaptım. Hatta şöyle bir iki vurayım. Çıkan sesi size dinlettireceğim. Yani bunu paylaşayım dedim. Hani inşallah lazım olmaz ama hani lazım olursa da inanın hiç olmazsa bir şekilde sökersiniz. Böyle dengeli bir şekilde vuruyorum. Buradan da biraz destek alıyorum şöyle. Sonra şuradan. Tabi burada en önemli kısım masayı kırmadan sökmek. Şuradan bir iki tahta parçası aldım. Bunu aldım. Esasında bir iki tane daha alırsam bana faydası olur. Yani ne kadar çok tahta parçasından vurursam o kadar daha malzemeyi kollayaraktan vurmuş oluruz. En iyi usta. Çok fazla uzatmadan videoyu sonlandırmak istiyorum. Buradan da biraz. Gözler de görmüyor artık.
Bu taraf boşaldı. Ben gene de ne olur ne olmaz diye altına destekli bir parça koyaraktan şey yapıyorum. Ben delmeyi pek sevmiyorum. Çünkü delmek malzemeyi zayıflatıyor ister istemez. Tabi bu arada masayı da kolluyorum. Esasında buradan biraz vurmam lazım. Şöyle. Evet. Buradan yürüyebilirim. Dışarıda da kar yağıyor. Umarım ayrılma seslerini duyuyorsunuzdur. Çıtır çıtır ayrılıyor. Şimdi şuraya bir parça daha bulacağım. Biraz daha uzun ağaçtan. Sonlandırma ihtimali çok yüksek. Ayrılma seslerini duyuyorsunuzdur inşallah.
Evet, bu sökülüyor demek. Çok fazla uzatmadan. Bak. Bunun bu sesi bitene kadar bekleyin. Çünkü niye biliyor musunuz? Yani daha fazla müdahale etmeniz boştur. Bu kendi kendine ayrılsın. Ben de kahvemi içeyim. Evet, ben bunu artık söküldü gözünden bakıyorum. Yani her yerde işinize yarayabilir bu sistem. Basit bir şeydir. Evet, bu taraf attı. Ayrılma sesini duyun istiyorum. Ayrıldı. Vallahi arkadaşlarım, hani bu gibi durumlarda en iyi ustayı asla aklınızdan çıkartmayın. Ama bunu parçalamak amaçlı değil, çıkartmak amaçlı kullanın. Panik yapmayın. Heyecan yapmayın.
Ben bunu sökmemek için yapıştırmıştım. Kısmet. Masayı ayırdık. Bakın. Öyle bir yapışmış ki. Vallahi. 2 sene oldu ben bunu yapıştıralı. Hazır şimdi masayı sökmüşken de bir güzel zımparalarım, verniklerim. Bebek gibi olur bu. Bunun da yönünü çevireceğim. Bu tarafa doğru. İskeleye, kontra iskeleye de kontra sancağa yattığımızda bu kapakların açılma ihtimali sıfır olacak. Bu tarafa açılıyor bu kapakta. Sıfır olacak. Burada tencerelerimiz falan var. Evet, paylaşmak istediğim buydu arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Vallahi soluk soluğa kaldım ya. Yaşlanıyor muyuz ne? He? <laughs> Ondan sonra burada başka işlerim falan vardı. Tavanlar zaten şöyle söyleyeyim. Bu mavi strafordan aldım. Buraya koydum. Bu araların bölmeleri tamamen mavi straforla kaplayacağım. Şimdi elektrikçiyi bekliyorum. Elektrik hatlarını çeksin. Elektrik hatlarını çektikten sonra da straforları yapıştıracağım. Straforları da şundan yapıştıracağım. Bu Dyson'ın uygun ürünü. Yani tutup da normal sika falan kullanmayacağım. Ondan sonra master kabin deseniz master kabin de öyle. Ya bütün işlemler, yani elektrikçi hattı çektikten sonra şey yapacağım. Yani şey yapacağım da ne? Elektrikçi hattı çektikten sonra mavi straforu koyacağım. Mavi straforda 10'luk aldım. Yani 1 santimlik aldım. 3 santimlik ya da 2 santimlikler vardı ama gri. Abi dedi griye koyacağına dedi. 1 santimlik dedi mavi koy dedi, iş bitsin. Asla dedi ısıyı geçirmez, soğuğu geçirmez, nem rutubet yapmaz, koku yapmaz falan dedi. Ondan sonra onu işte şey yapıyorum. Bunu çıkarttım. Ya ben biraz ortam da açık olsun istiyorum. Bakalım. Ortam neyi gerektirecek? Tadilata devam.
Dönüşe geçtik. Sivriada'nın etrafından dönecektik ama vazgeçtik. Rüzgar kolayımıza olsun diye.
Rüzgara karşı 4,5 milye gidiyorum.
Yani rüzgara karşı 4,5 milden gidiyormuşuz. Güzel.
4-7.
4,7.
4-8.
Harika. Çok güzel. Bütün yelkenci dostlarımız etrafta. Bu arada şuradaki vincimiz arıza yaptı. Tırnak kırdı galiba ya da bir şey kilitlendi. Gidince yapacağız. Yarınki yarışa hazırlayacağız. Yarın 4. etapı koşacağız.